Diğer soruya geldiğimizde buna göre söz konusu bölgenin sıcaklık durumları ve hava hareketleri ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diyor. Aşağıdaki görselde A ve B bölgeler arasında havanın yatay yönlü hareketi gösterilmiştir. Yatay yönlü hareket şuysa eğer, hatırlayın, yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyordu hava. Biz buna rüzgar diyorduk. Yüksek basınçta hava ne oluyordu? Soğuk. Alçak basınç alanında hava daha sıcak oluyordu. Şimdi hemen bakalım. A bölgesinin sıcaklığı, yani şurası, B bölgesine göre daha yüksektir. Evet, bu doğru. Geceleyin havanın ters yönde hareket etmesi beklenir. Evet, bunu da söylemiştik. Hatırlayın, Meltem olayı bu. Ee, geceleri ne oluyordu? Su karaya göre daha geç ısınıp daha geç soğuyordu. Onun için gündüzleri su karalara göre daha soğuktu. Ama geceleri de tam tersiydi. Geç soğuduğu için su geceleri sıcak, gündüzleri, ee, gündüzleri soğuk oluyor. Geceleri sıcak olduğu için alçak basınç alanı burada, yüksek basınç alanı karalar çabuk soğuduğu için soğuk ve dolayısıyla üzerindeki hava da soğuyacak. Yüksek basınç alanı oluşuyor ve zıt yönde hareket ediyordu. Bu da doğru. B bölgesi gece ve gündüzleri daima yüksek basınç. Demin söyledik zaten. Yüksek basınç gündüz, alçak basınç gece. Çünkü geceleri ne oluyordu? Daha sıcak oluyordu. Deniz yüzeyleri geç soğuduğundan. Doğru cevap Bursa. Bu haber metnine göre hava durumu ile ilgili çıkarımlarından hangilerine ulaşılabilir? Hava durumu şey haber metninde ne yazıyor? Karadeniz açıklarında kuru yük gemileri ve Karadeniz'de avlanan balıkçı tekneleri şiddetli fırtına ve poyraz uyarısıyla İnebolu limanına sığınmış. Balıkçılar geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşullarıyla karşılaşmadıklarını ancak bu yıl şiddetli poyraz nedeniyle denize açılamadıklarını belirtiyorlar. Hava durumu hangilerine ulaşır? İnsanların yaşamsal faaliyetlerini etkilediği, evet kesinlikle ulaşıyoruz. Çünkü e, denize çıkamıyor balıkçılar. Değişken olabileceği, evet çünkü geçmiş yıllarda bu kadar kötü hava koşulları yokmuş, şimdi var. İklimin genel özellikleriyle ters düşmeyeceği, bununla hiç ilgisi yok. Ee, yani haber metnine göre böyle bir çıkarımda bulunamıyoruz. Cevabımız çok net bir şekilde Adana'dır. Gelelim bu soruya, kesin olarak Kuzey Yarımküre'dedir. Kim diyor? Yaşadığımız yerde yirmi bir Aralık'ta yılın en uzun gündüzü yaşanır. En uzun gündüz yaşanıyorsa burada ne yaşanır? Yaz mevsimi yaşanır. yirmi bir Aralık'ta Kuzey Yarımküre'de yaşayan ben kış yaşıyorum. Dolayısıyla burası Güney Yarımküre.
Benim yaşadığım yerde yıl boyunca daima on iki saat gece on iki saat gündüz yaşanıyorsa burası ekvatorda bir yer. Benim yaşadığım yerde ise yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlar diyor. yirmi bir Haziran'da yaz mevsimi başlıyorsa bu kesinlikle Kuzey Yarımküre, işte benim bulunduğum bölge yani. Arda'dır kesin olarak Kuzey Yarımküre'de olan. Yaşadığım şehirde yılın yalnız iki gününde gece gündüz süre. Zaten buradan herhangi bir kesin yorum çıkarımda bulunamıyorum yarım kürelerle ilgili, değil mi? Doğru cevabımız Ceyhan. Gelelim bu soruya. Buna göre bu şehirlerle ilgili aşağıdakiler hangisine ulaşılamaz? Ocak, Şubat, Ağustos bir yıl boyunca ne yapmışlar? Ee, iki şehrin aynı yıl içinde hesaplanan aylık ortalama sıcaklık değerleri verilmiş. Yer aldıkları yarım küreleri kesinlikle buradan ulaşabiliyorum değil mi? Çok rahat bir şekilde. Nasıl ulaşabiliyorum? Ha, kış yaşamış kuzey yarımküre. Nerede kış yaşamış? Benim yaşadığım aylarda. Ocak, Şubat, Aralık görüyor musunuz? Aralık, Ocak, Şubat'ta eksi değerler. Sonra bahar, yaz mevsimi. Ee, diğeri de mesela keza nasıldır? Bu da e, yaz mevsimini sıcaklıklar burada artmış. Bu da kuzey yarımkürede ama daha ekvatora yakın bir bölge olduğunu düşünüyorum. Çünkü kışın sıcaklıkları ne olmamış çok düşmemiş ikinci şehirle kıyasladığımızda. Yıllık ortalama sıcaklık değerleri, yıllık ortalama demek zaten yıl içinde aldığın şu ortalama değerleri toplayıp on ikiye böldüm. Evet, yıllık ortalama sıcaklık değerlerine ulaşabiliyorsun aylık ortalama sıcaklık değerlerinden. Günlük ortalama sıcaklık değerlerine kesinlikle ulaşamayız buradan. Cevabımız Ceyhan. Çünkü aylık ortalamanın içinde nerede günlük ortalama sıcaklık değeri? Günlük ortalama sıcaklık değerine ulaşabilmem için ne yapmam gerekiyor? Bir gün içinde atıyorum pazartesi işte şu şu tarihte e, atıyorum her saat belli bir sıcaklık değeri alıp sonra onları toplayıp bölüp işte ortalama hesabı yapmam gerek. E, onu, onu da bu tablodaki değerlerle yapamıyorum. Yaz mevsiminin yaşandığı aylar diyor. Yaz mevsiminin yaşandığı ayları az önce söylemiştim zaten şu yer aldıkları yarım küreleri anlatırken. Dolayısıyla buna da ulaşabilirim. E, cevabım çok net bir şekilde Ceyhan'dır. Bu soru iki bin on sekiz L G S'de çıkmış bir soru. Kolay bir soruydu. Ee, uzmanların ileri sürdüğü bu değişime aşağıdakilerden hangisinin gerçekleşmesi yol açabilir diyor. Yani sebep soruluyor burada. Uzmanlar deniz kenarındaki bir kentin kıyı şeridini şekildeki gösterildiği gibi gelecekte hep sular altında. Bakın deniz seviyesi ne olmuş? Yükselmiş. Deniz seviyesinin yükselmesine hemen nereye gideceğiz? Küresel ısınmaya gideceğiz değil mi?
Küresel ısınmanın da en büyük şeyi fosil yakıt kullanımıydı. Karbondioksit salınımının artışının temel sebeplerinden biriydi. Neyse sorunun e, şıklarına bakalım. Ormanların miktarı arttırılarak karbondioksit dengesinin sağlanması. Bir kere bu yanlış. Tam tersi orman miktarı azalınca e, bu küresel ısınma ve dolayısıyla deniz seviyesinde buzulların erimesiyle yükselme bekliyoruz. Bursa'ya gelince buzul miktarını artarak daha fazla alanı kap. Tam tersi buzullar eriyordu. Daha az alan kaplıyor. Ozon tabakasının incelmesinde etkili olan gazların kullanımının azaltılması. Ozon tabakası inceldikçe bu da küresel ısınmayı tetikliyordu. Neden tetikliyordu? Çünkü ozon tabakası zararlı yüksek enerjili güneş ışınlarının bir miktarını, yani zararları tutuyordu. Özellikle ultraviyole ışınlarından burada bahsetmiştik. E bunlar yeryüzüne inince küresel ısınma da tetiklenirdi. Ama burada incelmesine sebep olan gazların kullanımını azaltınca tam tersi olumlu, yani küresel ısınmayı engelleyici bir faktör söz konusu değil. Fosil yakıtların enerji kaynağı olarak kullanımının arttırılması işte budur sebep. Neye? Deniz seviyesinin yükselmesine. Çünkü küresel ısınma sonucu buzullar eriyip deniz seviyesi yükseliyordu. Küresel ısınmanın da müsebbibi fosil yakıtların kullanımıyla artan karbondioksit salınımı idi.